Arkadaşlar merhaba. Ö S Y M bu tarz bir soruyu A Y T'de hiç sormadı. Şimdi arkadaşlar matematik öğretmenlerine yapılan K P S S'de bu tarz bir soru gelmişti. Ben de girdim sınava. Aynı zamanda Türkiye geneli TÖDER'de de bu tarz bir soru geldi. O yüzden ben bu tarz bir soruyu bekliyorum. Çünkü Ö S Y M arkadaşlar neyi sormadım deyip bir bakıyorsunuz o sormadığı şeyi sorabiliyor. Şimdi bize ne diyor? Ben detaylı bir şekilde çözeceğim. Bu arada limit türev integral'le ilgili tamamı ücretsiz P D F'li dokuz saatte limit türev integral videom var. İzlemeden girmeyin arkadaşlar. Peşine de soru bankası çözerseniz limit türev integrali rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi diyor ki g fonksiyonu sürekli olduğuna göre. Nerede sürekli? Her yerde sürekli. iki de bu her yerin içinde mi? Evet. O zaman ne yapalım? Diyelim ki limit x ikiye sağdan giderken gx fonksiyonu eşittir limit x ikiye soldan giderken gx fonksiyonuna, o da eşittir g iki olmalı. Burada bununla bir işim yok. Şimdi arkadaşlar ikiye sağdan ve soldan gideceğim. Şimdi koyuyorum bunun yerine. G ikiye salak, sağlak. Tamam, ben salak diyebilirim. Abes karşılamayın. Bu da ne oldu? Solak iki oldu. Şimdi ben salak ikiyi hesaplamak için geleceğim burada koyacağım. Tamam, salak iki ama sağlak iki hangisine giriyor? X büyüktür ikiye giriyor, dikkat edin. Tamam, ben sağlak ikiyi koydum burada. Şuradayım bakın, çok dikkatli olun. Püf noktadayım. Sağlak ikiyi burada koyup eksiyle çarptığım zaman ne olur? F eksi iki olur. Şimdi üzerine bir solak mı yazsam, salak mı yazsam onu tartışacağız. Artı iki. ikiye sağdan gittiğim için x'in ikiden büyük olduğu yeri aldım. ikiyi koydum. Eksi iki oldu. Artı iki mi aynen yazdım. Ama bu solak eksi iki mi, salak eksi iki mi? Buna bakmam lazım. ikiye sağdan gidiyorum ya. ikinin sağından bir değer bulun. Mesela örnek verelim. Şöyle güzel bir renge geçeyim. iki nokta bir. Geçemedim. iki nokta bir arkadaşlar. Şimdi iki nokta bir burada olsaydı eksi iki nokta bir olacaktı değil mi? Yani ikiye sağdan diyor iki nokta bir aldım. Eksi iki nokta bir olurdu. Eksi ikinin neresi olur? Şöyle dikkatli bir şekilde düşünün. Şurası eksi iki olsun. Eksi iki nokta bir neresi oldu? Eksi ikinin solu oldu. He, o zaman ben salak ikiyi eksiyle çarptığım zaman ne oluyor? Solak eksi iki oluyor. İşte sorunun tam püf noktası burasıydı arkadaşlar. Bu da eşittir. ikiye soldan gideceğim. ikiden küçük olan yer burası. Bunu da yine eksiyle çarpacağım. Niye? Çünkü buraya solak ikiyi koyduğum zaman buraya da çarpacağım. Ne oldu? Eksi iki. Üzeri ne olacak? Eksi ikinin sonunda bir şey bulun. Ee, özür dilerim. ikinin sonunda bir şey bulun. bir doksan dokuz. bir doksan dokuz. Bunu eksiyle çarpınca ne olur? Eksi bir doksan dokuz olur. Eksi bir doksan dokuz. Eksi ikinin neresinde? Sağında. Demek ki o zaman arkadaşlar solak iki eksiyle çarpınca ne oldu? Ne oldu?
Salak eksi iki oldu. Burada da ne var? Eksi iki. Şimdi arkadaşlar soruda o kadar çok iki var ki bunlar artık böyle birbiriyle tepkimeye girip insan beynini karıştırıyor. Ama anladık. Ne yaptık? Solak ikiyi eksiyle çarptığımız zaman salak iki haline geliyor. Salak ikiyi eksiyle çarpınca ne oluyor? Solak iki haline geliyor. Özellikle defalarca anlattım ki iyice beyninize yapışsın. <coughs> Şimdi ne var burada? Eksi ikiye soldan geliyorum. Şunu tercih edeceksin. Eksi iki koy ne geldi? sıfır. Artı iki. Eşittir. Eksi ikiye sağdan geliyorum. Hangisini tercih edeceksin? Şunu. X'e eksi iki koyun. Eksi ikinin kübü eksi sekiz. X'e eksi iki koyun. Eksi iki m. Bir de orada eksi iki var. Sakın unutmayın. Zaten şunu bile karıştırırsan soruda eleniyorsun. At buraya iki m. Artı ikiyi buraya atın. Eksi iki. sekizden iki gitti. altı. Alttan iki gitti. dört. iki m dört ise m ne geldi? iki gelmiş oldu. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? iki olmuş olacak. Soruya dikkat edin. Hata mı yaptım? Bir dakika. Şunu bu tarafa attım. iki m. Buraya attım. Eksi on. Eksi on iki değil mi? Eksi on iki doğru mu? Hata yaptım. Tamam. Aa, ağlayacağım. İşlem hatası arkadaşlar. O da eksi altı. Tamam. Şunu şuraya attım. Eksi on, eksi on iki. ikiye böldüm. Eksi altı. Bu kadar. O zaman m ne oldu? Eksi altı oldu. Dislike atabilirsiniz arkadaşlar. Çekim anında böyle hatalar oluyor. Önemli olan zaten buraya kadar olan kısımda. Bir daha söylüyorum. Limit türev integralle ilgili dokuz saatlik videoyu izleyin. Şu denemeyi çözmeden sınava girmeyin. T Y T'de iddianız varsa bunu da çözmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.